La tahsen, üzülme. İnsanlar senin kalbini kırmışsa üzülme. Allah ben kırık kalplerdeyim buyurmadı mı? O halde niye üzülürsün ey can? Gündüz gibi ışıyıp durmak istiyorsan, gece gibi kap karanlık olan nefsini yak. Derdin var diyorsun. Dert insanı hakka götüren Burak'tır. Sen bunu bilmiyorsun. Sanma ki dert sadece sende var. Şunu bil ki sendeki derdi nimet sayanlar da var. Umudunu yıkma. Kuyudan çıkıp Mısır'a sultan olan Yusuf peygamberi hatırla. Dert neredeyse deva oraya gider. Yoksulluk neredeyse nimet oraya gider. Soru neredeyse cevap oraya verilir. Gemi neredeyse, su oradadır. Suyu ara, susuzluğu elde et de, sular alttan da, yerden de fışkırmaya başlasın. Dünya malı Allah'ın tebessümüdür. Ona bak ama sarhoş olma. La tahsen, üzülme. Irma deniz, denize okyanus sığmaz. Aşık olmayanı anlatsan da, benlik zannındaki kişi seni anlamaz. Hakka ulaşmak için yoldur desen kimse inanmaz. Ayağın kırıldı diye üzülme. Allah senden aldığı ayak yerine belki sana kanat verecek. Kuyu dibinde kaldın diye üzülme. Yusuf kuyudan çıktı da Mısır'a sultan oldu unutma. istediğin bir şey olursa bir hayır, olmazsa bin hayır ara. Geçmiş ve gelecek insana göredir. Yoksa hakikat alemi birdir. Bu alem bir rüyadır. Zanna kapılma ey can. Rüyada elin kesilse de korkma. Elin yerindedir. Dünya bir rüyaysa, başına gelen felaketler de geçicidir. Neden çok üzülürsün ki her şey üstüne üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. Çünkü orası gidişatın değişeceği yerdir. Bu alemin, bu kainatın kitabı sensin. Aç da kendini oku ey can. Kainatın en uzak köşesi senin içinde ufak bir nokta. Ama sen bunun farkında bile değilsin. Derdin ne olursa olsun korkma. Yeter ki umudun Allah olsun. Herkes bir şeye güvenirken senin güvencen de Allah olsun. Hiçbir günah, hiçbir yanlış Allah'ın yüce merhametinden büyük değildir. La sen üzülme. Derdin ne olursa olsun ona yönel. O seni ve dertlerini senden daha iyi biliyor dua ederken ona kırık bir gönülle el kaldır. Çünkü Allah'ın merhamet ve ihsanı gönlü kırık kişiye doğru uçar. Sopayla kilime vuranın gayesi kilimi dövmek değil, tozu kovmaktır. Allah da tozunu alıyor diye niye kederlenirsin ey can? La tahsen, üzülme. Bir şey olmuyorsa ya daha iyisi olacağı için ya da gerçekten olmaması gerektiği için olmuyordur. Şu uçan kuşlara bak. Ne ekerler ne biçerler. Onların rızkını düşünen Allah seni mi ihmal edecek? Yeter ki sen istemeyi bil. Belalar sağanak yağmurlar gibi yağar. Ama unutma ki rengarenk gökkuşağı da yağmurlardan sonra çıkar. Bela yolunda muayyen bir menzildir aşık. Her nereden gam kervanı gelse de aşk derdinde olan kişiyi Baş derdin de değildir. Yapılma, yıkılmadadır. Topluluk, dağınıklıkta. Düzeltme, kırılmada, murat muratsızlıktadır. Varlık yoklukta gizlidir. Ne kötüdür insanın aklıyla yüreği arasında çaresiz kalması. Ne kötüdür zamanın bir an kadar yakın, bir asır kadar uzak olması. Ve bilir misin ne acıdır insanın bildiğini anlatamaması, ben deyip susması, sen deyip ağlamaklı olması. Eğer sen hak yolunda yürürsen, senin yolunu açar, kolaylaştırır. Eğer hakkın varlığında yok olursan, seni gerçek varlığa döndürürler. Benlikten kurtulursan o kadar büyürsün ki aleme sığmazsın. İşte o zaman seni sana sensiz gösterirler. Sevginin diğer bir adı da sabırdır. Açlığa sabredersin adı oruç olur. Acıya sabredersin adı metanet olur. İnsanlara sabredersin adı hoşgörü olur. Dileğe sabredersin adı dua olur. Duygulara sabredersin adı gözyaşı olur. Özleme sabredersin adı hasret olur. Sevgiliye sabredersin adı aşk olur. Ne istersen ben Mevla'dan isterim. Verirse yüceliğidir, vermezse imtihanımdır. Allah'tan bir şey istersen kapı açılır. Sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman dersen bilemem ama açılmaz diye umutsuz olma. Sen yeter ki o kapıda durmayı bil. Hoşçakalın.